Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane bir elmas harcamamız var. Yani elmas harcama derken seçkin biletini açacağız arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi mistik mağaza gelmiş. Yani eskiden bizde olan bir kıyafetler var burada arkadaşlar. Yani gerçi beğenmedim ben derken yani bir tane daha varmış, ona da bakacağız. Hani sizinle birlikte beraber çevirmek istedim. Yüzde kaç indirim verir? Gerçi hiçbir tahminim yok arkadaşlar. Oo, seçkin bileti derken zaten indirim vermiş. Allah Allah, bu nasıl oluyor ya? iki yüz yirmi üç. Ee, e zaten indirim vermiş arkadaşlar. Bu nasıl oluyor anlamadım ki ben. Hani bir daha çevirebiliyor muyuz? Abi ben bir çevireceğim ya. Yüzde kaç verir bilmiyorum ama yüzde seksen, yüzde yetmiş yedi. Ha tamam, çevirdik, güzel oldu ya bak. beş kere de yani oho. Tamam tamam, ben direkt seçkin biletini alacağım arkadaşlar. Çünkü seçkin bileti çok önemli. O yüzden ben direkt şunu alıyorum. Ve aldım. Çok güzel. Tamam arkadaşlar, seçkin biletini tekrar indirim veriyormuş. yüzde altmış yedi. Tamam, o da güzel arkadaşlar. Ee, beğendim gerçi, yani güzel güzel. on numara beş yıldız. Ee, o zaman arkadaşlar biz bir bin elmas yükleyelim. Direkt gelelim arkadaşlar. Oo, yalnız bu kutu mu yoksa iki tane kıyafet aynı anda mı veriyor ya? Ben anlamadım ki bu etkinlikten bir şey. Harbi bir şey anlamadım arkadaşlar. Şurada A K var. Şu var. Oha, A K kutusu bu arada yirmi tane varmış. Şunu alacağız. üç tane seçebiliyormuşuz. Tamam arkadaşlar, ben direkt bir elmas yükleyeyim. Hemen bunların içinden geçeceğiz. Hepsini alacağız arkadaşlar. O zaman bir elmas yükleyelim. Geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, elmasımızı yükledik ve tekrar geldik. Ee, bakalım buradan arkadaşlar, benim alacağım kıyafetleri hemen buradan e, hızlı bir şekilde almak istiyorum. Öncelikle şunu direkt kıyafeti almayacağım. Belki yani yüksek bir indirim verse öyle alacağım arkadaşlar. M P kırk kutusunu alıyorum buradan. üç tane eşya seçebiliyormuşuz. Tamam. Dördüncüyü seçebiliyor muyuz? Hayır, dördüncüyü seçemiyoruz arkadaşlar. Bunları hızlı bir şekilde alacağım.
Ve alıyoruz da tabi. Ver güzel bir indirim ver. yüzde yetmiş sekiz. Tamam, yüzde yetmiş sekiz indirimimiz var arkadaşlar. O zaman şuradan yüz on elmasa şu... Tamam, doğru kutuyu alıyoruz değil mi? <laughs> Doğru kutuyu alıyormuşuz burada. Oo, güzel kıyafetler var bu arada arkadaşlar. on numara. Tamam. O zaman bir indirim daha kazanabilir. O yüzde yetmiş iki. Tamam, o da güzel. Ama şunun içinde ne var bilmiyorum arkadaşlar. Onun içinde ne var hiçbir bilgim yok arkadaşlar onunla ilgili. yüzde yetmiş iki indirimimiz var. Ve şuradan yenileyim ben. beş yüz elmas kalmış bu arada. Abi ya kötü verdi. Harbi kötü verdi ya. Hani verecekse bari başka bir şey versin de. Neyse, şu iki tane oda kartıyı ben buradan alacağım arkadaşlar. Çünkü yani normalde yüz elmas. Ama benim istediğim kıyafet gelmiyor. Orası sıkıntılı. Hani burayı bir yenilerse otomatik olarak yenilemiyor ki. Allah Allah. O nasıl oluyor ya? Hani otomatik olarak burayı yenilerse on numara olacak da yüzde yetmiş iki indirimimiz var. on dokuz elmasa şurayı bir yenileyim ben. Ha, M P kırk kutusu geldi. Tamam, çok güzel. M P kırk kutusunu ben şuradan direkt alacağım arkadaşlar. Hiç affetmek yok bu arada. Bir daha mı yenilememiz gerekiyor? yüzde yetmiş sekiz abi, şu yetmiş sekizden yüksek vermiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Hani sürekli yüzde yetmiş sekiz, yüzde yetmiş sekiz. Bunun içinde ne var acaba bilmiyorum. Allah Allah. Plaju kutusu nasıl bir şey? Ne var içinde abi? Hani bir anlasam zaten ben onu alırım da işte. Ne var gerçekten bilmiyorum arkadaşlar ya. Hani böyle bir saçmalık olmaz ki. Az önceki kıyafet ha burada. üç yüz elmasmış. Bu ikisini aynı anda mı veriyor? Hiçbir bilgim yok arkadaşlar. Yoksa kıyafet çok güzel yani. Harbi diyorum, kıyafet çok güzel. Ama diğer ödüllere bir bakabiliyor muyuz? Diğer ödüllere bakmam lazım arkadaşlar. Nerede? Yok burada. Şuradan bakabiliyor muyuz? E yok ki. Nereden bakacağız ödüllere arkadaşlar? Ha şunu yanlışlıkla almayayım da bir boş bir kutu çıkar içinden. Boşu boşuna elmas harcamayalım yani. Arkadaşlar ödülleri nasıl görebiliyoruz ya? Bir yorumlarda bir yazsanız arkadaşlar. Hani ben bulamadım ya. Harbi bulamıyorum yani şu an. Allah Allah.
seksen beş elmasa şu isim kartını mı alsam? Zaten isim kartım var ama e, fazla da işe yaramıyor ama ben otuz beş elmasa şunu alacağım. Tamam. Basıyoruz ve bir indirim daha kazanırsak güzel olacak. Derken M P kırk kutularını ver ya. Harbi diyorum yüzde yetmiş üç indirim ne arkadaş yani. beş tane oda kartı yüz otuz beş elmas. Tamam, onu almayacağım. Şunu alacağım şuradan direkt. Hani boşu boşuna şu an elmas harcamış oluyoruz. Oo, abi kutuyu şimdi verdi, elmas kalmadı. Kutuyu şimdi yüzde yetmiş üç indirim. Ha, sürekli yüzde yetmiş üç indirim veriyor. Neyse. Bir şey demiyorum arkadaşlar, yani yapacak bir şey yok. yüz sekiz elmasa şunu alacağım. yüz dokuz elmasımız varmış. yüz sekiz elması alacağım. Zaten başka bir şey alamayız yani. Onu almazsak da şuradan atölye pişi mi alsak diyorum. Arkadaşlar ben en iyisi atölye mi alayım ya? Yok abi, atölye almak istemiyorum. Tamam. Zaten şu kutuyu da alamadık. Ha şimdi yeni mi veriyor bunları ya? Kaç indirim verecek? yüzde yetmiş. Tüh Garena'ya. <laughs> Abi bir şey diyeceğim. Bu etkinlik çok kötü bir etkinlik ya. otuz Haziran'a kadar buradaymış. Tamam da daha soyarız orayı. Alırız her şeyi arkadaşlar. O zaman hemen şeye geçiyoruz. Neydi burası? Evet. Seçkin biletini açtık. En önemlisi bu arkadaşlar bizim için. O zaman hızlı bir şekilde şunları toplayacağım ben. Evet, hızlı bir şekilde sonra köpek balığını çevireceğiz arkadaşlar. Belki de köpek balığını alırız. Ne bileyim yani, öyle. Çevirelim. Şunları hızlı hızlı toplayayım. İfadeyi bu arada çok güzel oldu. İfadeyi kuşanacağız. İfade on numara beş yıldız bir ifade arkadaşlar bu arada. Ha tamam. Bu ne? Erkek kıyafeti derken yok, o değilmiş. Veriyor musun? Ha tamam. Bunu aldık arkadaşlar, açmayacağım. Bu kalsın, ben zaten kullanmadığım bir şeyler yani. Bunları kullanmıyorum ben arkadaşlar. O yüzden e, şimdi kasaya geçiyorum. Ben kasada bakayım neler var. Onları hızlı bir şekilde açmayı düşünüyorum. Kıyafetleri alsak çok güzel olacaktı bu arada. Abi ben şunu direkt açacağım derken çok güzel oldu bu. Tamam, burada yedi tane varmış. Umarım hepsine M P kırk atar derken o şunu atmasaydı iyiydi. <laughs> Abi ya at bari birkaç tane yüksek yüksek. Tam otuz tane kutumuz varmış arkadaşlar. Onlu onlu açmayı düşünüyorum. Onlu onlu belki daha kârda olacağız. dokuzlu tamam. dokuz, altı. Çok güzel arkadaşlar. iki tane dokuz aldık bu arada. Bir onlu daha açacağım. yedi.
Yok, zarardayız <laughs> arkadaşlar. Zarardayız. Onlu onlu atsa ne olacak ya? yedi dokuz on. Oo, kârdayız abi. iki tane dokuz. Abi hep böyle atsa var ya, ben sürekli hani M P kırk kutularını alırım ya. Harbi diyorum alırım abi. E bu ne? E ben bunu yanlışlıkla mı aldım? Hadi canım. Abi ben ona boşuna para verdim ya. Ben onu şey kutusu zannettim. Neydi o? Cık. Harbi diyorum ben ona boşuna para verdim aga. Ha, yüksek açınca da yüksek atmıyor. En iyisi onlu onlu açacaksın aga yani. Yoksa boş gidiyor. Vay arkadaş be. Bu nasıl bir etkinlik ya? Çöp bir etkinlik aga. Tamam, buradan şu kıyafeti almışız zaten. Tek çık, yani on dokuz elmasa çıkarttım bunu. Bu da güzel oldu. Ve artık kız kıyafetimiz de güzel. Burada da paketlerimiz var. Tamam. Ho, pişlere bak. Bir onlu basacağım aga, sen bekle. <laughs> Evet arkadaşlar, bir onlu direkt şuradan çevirmek istiyorum. Ha bu arada etkinlikten verdiği oda kartlarını toplamadık arkadaşlar. Şunları hızlı hızlı toplayacağım ben. Yükleme etkinliğinden aldığımız oda kartları bizim için çok iyidir. Beleş yani. Beleş, beleş demeyelim de arkadaşlar yani idare eder, neyse. Oymuş diyelim. Evet, elmas otomatiğine geçiyoruz. Bugün çok güzel <laughs> çevrim yapacağız. Şu buzu alsaydık güzel olurdu. Neyse alamadık. Ee, animasyon yapmışlar burada da. İki tane pişimiz var arkadaşlar. Bir şablon atarsa belki derken alır mıyız bir şablon? Yok ya, bizde o şans yok ki şablon atsa yani. Harbi diyorum, bizde o şans yok yani. Thomas. Spas. Tamam, altmış üç lucky'deyiz. Şurada bir onlu basacağım arkadaşlar. Onlu da verirse var ya, çıldırırım ben burada. <laughs> beş lucky'deyiz. on beş lucky olacak. İnşallah verir ya köpek balığını. Verdi mi? Yok. Yok aga, bizde yani şans olsa verir de vermiyor ama. Bak. Ya ama sarı yanmamıştı, şey verdi ya. Tamam, en azından şu sihirli küp parçalarını toplayalım arkadaşlar. En azından o güzel oldu. Arkadaşlar yalnız ben o az önceki kutuyu var ya, onu yanlışlıkla aldım ben ya. Bunun kutusu zannettim. Emin on dört zannettim ya. Ben onu yanlışlıkla niye aldım kanka? Oha, üç yüz elli. <laughs> <laughs> üç yüz elli yapmışız arkadaşlar. Bunu direkt yükseltiyorum ben. Oy, efsane oldu ha. <laughs> Evet arkadaşlar, bunu direkt yükselttik. Kaç tane var şu an? Ne? yüz on tane var. Abi bir şey diyemem. Bir dahaki de ben bunları hani elmas alır direkt yükseltirim. Şu ifadeler var ya, çok güzel ya. Ben bunu direkt yükseltirim aga. M P kırka bakalım. M P kırk yükseltemeyeceğiz galiba. Evet, iki yüz altmış. Yani ben bundan otuz tane kutu açtım. Neden vermedi ki? otuz tane kutu açtım. Daha iki yüz altmış dört. Yani bunda çok kötüyüz arkadaşlar. Bunu vermemiş. Yoksa altıncı seviye yapacaktım dört yüz olsaydı. Tamam, bir otuz tane kutu alsak belki çıkar yani bir iki yüz tane. Ne dersiniz? O yüzden kalsın arkadaşlar. Bunu da bir videoda yükseltiriz arkadaşlar. Evet, izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok dikkat edin. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın. Like atıp abone olmayı unutmuyoruz bu arada. <laughs> Görüşürüz.